Bu da nedir?
Bu yakın bir gelecek. Kapıdan uzak durun.
Ne?
Beni duydun.
Sen kafayı mı yedin? Burası benim üssüm.
Bu bir üs değil. Bu oldukça büyük gizli bir tesis. Ve ben buna hayranım. O yüzden ben alıyorum. Siz çocuklar rahatladınız. Hizmetleriniz için teşekkürler.
Hayır hayır hayır. Senden emir almıyorum.
Valeria söylememiş miydi? Bu da bana bir uyuşturucu baronuyla olan ilişkinizin başka kimsenin bilmediğini düşündürüyor.
Sen az önce bana ne dedin bende yok?
Sınırını aşıyorsun Graves.
Bunu yapma. Bunu yapma. Burada kimsenin incinmesine gerek yok.
Bizi tehdit mi ediyorsun?
Asker, kimseyi tehdit etmiyorum. Garanti veriyorum. O yüzden böyle yapmayalım.
Shepherd'ı arıyorum.
General Shepherd selamlarını gönderdi. Bana bunu iyi karşılamayacağınızı söyledi.
O bunu biliyor mu?
Şu andan itibaren bu operasyonun komutasını bana verdi. Yani hepinizin geri çekilmesi gerekiyor. Bu işi profesyonelde bırakmanın zamanı geldi. Ve neden sanki bu bir tür pazarlıkmış gibi konuşuyoruz? Öyle değil. Ben emirlerimi aldım. Sen de seninkileri al.
Peki sen kim olduğunu zannediyorsun Kabron? Adamlarım içeride.
Korkarım ki hayır. Adamların şu an... Hmm, göz altında.
Kabron!
Graves ne oluyor amına koyayım?
Çek şu lanet ellerini üstümden.
Hadi Johnny, uzaklaş oradan. Soap kalk.
Ah, siktir.
Oradaki Ghost. Bu büyük bir hataydı kardeşim. Böyle olmak zorunda değildi. Orospu çocuğu.
Bulun onları.